Bundan
Yüksel, arkanda adam var. Arkanda adam var.
O yatağı kıramazlar. O yatağı kıramazlar.
Bok kıramazlar, kırıldı yatak. Sen kıramazlar dediğin an kırdılar. Ben de öldüm.
<laughs> Dedikten sonra kırıldı.
Amına çocuk yatağı kıramazlar dediği anda kırıldı. Sen nasıl bir cenabetsin ya?
Kanka vallahi senin şey
Çocuk harbi cenabet çıktı lan. Yatağı kıramazlar dedi.
Ananı avradım.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Yeah.
Devam ki.
Devam ki. Bu K olayı nereden çıktı ben bilmiyorum ama. <laughs> Bence elmasa gitmemiz gerekiyor ama.
Adamlar iyi tokatladılar.
Geçen el bayağı iyi tokatladılar lan bizi. Niye biz şey kapatıyoruz ki?
Yatak boş boş kırıldı ya.
Kanka yatağı kaplamadık ki.
Hepsi ya opsi bütün
Birimizin yatağı kaplaması lazım.
Ahmet eğil sağ kılıçla sağ
olay opsi.
Abi sizin yapacağınız şey şu.
yap. Oraya yavaş.
Gideceksiniz elmastan elmas getirip madeni yükselteceksiniz. Madeni bekleyip yatak kaplayacaksınız.
Öyle değil işte. Bütün olay opside.
Ne yapsın ya?
Ahmet git getir oğlum o zaman Zümrüt'ü ya.
Kıran adam elmas kazmayla da kırar.
Obsidyen obsidyen diyorum. Bir kere obsidyen getirdin yok şu bezde.
Doğru.
Lan ben getiririm.
Doğru.
Getir. Bir zahmet getir.
Lan karakterim getirdi kendime suç yapmadım.
Bugün Türk Telekom interneti kesildi ya.
Evet.
Duyurmuş bu 2 gün önce de duyurmuş. Şu aralar bir interneti keseceğiz diye duyurmuş adamlar. İnternetlerimize problem yaşanabilir dediler.
Teyze.
Ya
O var.
Tamam.
benim internet gidiyor bazen ya. Ahmet niye kırıyorsun oğlum?
Ya onlar şey yenilemişler.
Ahmet yatağı kırıyor, trollüyor Ahmet. Ahmet trolle gelmiş videoya. Videoyu çok ayıp oluyor Ahmet Bey.
Oha, adam en taşı hayvan gibi kapatmış. Geliyor, bize geliyorlar herhalde.
Kırmızı sarılar sarılar.
Gelemezler, gelemezler.
Sarı geliyor, sarı geliyor.
Oğlum nasıl atıyorsun ya topunu ya?
Attım onu. Oğlum adam da flash. Adam oğlum
Arkasından geliyorum. Oyala, oyala, arkasından geliyorum.
Beni öldürmesinler vallahi bir ton şeyin var.
Oğlum adam yükseğe zıplıyor. Aşırı yükseğe zıplıyor. Attım.
O adam iksir
Abi attım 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 attım.
içmiş.
Hayır! Elmas ona gitti. Şey, zümrüt ona gitti.
Kaç tane?
3.
Yapacağın iş ki.
Abi önüne doğru yol yapıyordu. Arkasını dön. Ne ara atladı onu bile hatırlamıyorum ya.
Yapacağın iş.
<laughs> Ben kamikazeyim.
Kes lan.
Oğlum ben kamikaze görevi yapıyorum.
Konuşma lan top.
Gülseme. Oğlum içerinin kapısı mı kapalı ya?
Şuna birisi ateş topu atabilir mi? Teşekkürler. Soldan atın. Karşılıklı atmayın.
Nereye gitti lan? Pink var, pink var.
Tamam öyle.
Attım aşağı, attım aşağı Blue Sky'ı.
Bu çocuk var ya bir kill çalıyor anlatamam size.
Has siktir.
<laughs> Ben KS'ciyim aga.
Ya iki killimi çaldı sabah.
He abi ya.
Altın altın atın, altın altın.
Ama sever karamazlar.
Altın atın.
İnan ortada yeşil var.
Altın altın at, altın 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 altın.
Kaç tane?
Ortada yeşilliktin var.
Lan altın hepsini işte.
Lan yok.
Bana gelince yok. Adamsın lan Taner. Bu Muhammed pezevengi olmaz.
Yok amına koydum. Olsa atacağım yok.
<laughs> Bir de
Arkadaşlar küfür etmeyin.
Küfür etti
I'm sorry.
Küfür etmeyin arkadaşlar.
arkadaşlar ama ayıp ya.
Küfür
Ama
Ayıp abi.
zararlı.
Niye küfür ediyorsun?
Çoluk çocuk izliyor.
lan bana ne lan?
Ayıptır.
Küçükler var.
Küfür ayıptır.
Ahmet gibi.
Küfür
Ya ben malım ya.
Abi.
Biple onlar.
Ahmet gibi çocuklar var yani küfür etmesek olmaz mı?
Herhalde şey olacak. Video benim sadece düşüşlerimi koyacağım.
Hemen anlamadınız siz beni ya. Siz beni anlamadınız.
Tamam sensin.
Benim amacım şu.
Yatağı kapladım. Üf! Böyle bir yatak kapladım.
Anladık Andro.
Hayır, hayır.
Çocuğun ismini vermeyin.
Hayır. Abi yatağı kıracaktım. Tam son anda aşağı attılar beni.
Ben söyleyeyim mi?
Kırmızı mı?
Bu maç çekişmeli gidecek.
Kırmızıya geliyor.
Maç
Kırmızı bizi izleme. İyiymişiz.
Kimse kırılmadı.
çok opum.
Ben bir elmas almaya gidiyorum ya.
Kimse kırılmadı.
Elmas lazım bize artık.
Biz kırılırsak çok kötü oluruz.
Maç çok opum.
Lan sabahtan beri elmasa gidiyorum.
Elmas şey yapsanız oğlum, şeyi güncelleştirsenize.
Neyi?
Acele mi aldınız? Acele mi aldınız?
Oh yeah.
Ya hallediyorum. Bir sakin olun.
Oh yeah.
Elmas şimdi 2 level oluyor.
Niye burada Android'da SP Gamer yazıyor lan? Az önce Muhammed Gümüş yazıyordu. Şimdi Android'da SP Gamer yazıyor.
Var ya şu an ya abi demirleri atsana kanka.
Şu an ne oluyor anlamadım. Pink de yok.
Demirim var senin gözünü sikerim.
Var mı?
Küfür
Biri geliyor sana.
Atsana.
ettiğin için atmayacağım da.
Muhammed abi şey gelsene. Elmas atayım. Al abi. Al şu iki tane elmasını.
Oo, şu an dünyanın en sağlam yatağını yapacağım beyler. Hazır mısınız?
Hadi tamam. Ama hadi. Ahmet yap da bir kurtulak artık.
Bir şey diyeceğim. Adam tövbe tövbe.
Demirleri sana ver.
Adam yok orada.
Şimdi deveyelim mi?
Niye bedavası yatak kırıyoruz aga? Çok saçma değil mi? Adamın yatak.
Çünkü adı ne? Oyunun adı ne Tamer?
Tamam sessiz olun, boş yapmayın lütfen arkadaşlar, milletin beynini yoruyorsunuz.
Ama hakikaten yatak.
Ölüyordum.
Cat.
Ölüyordum sandım ya.
Beyler yeşil var. Çıktım bu koydum çocuk.
Şimdi birazdan
Bu çocuğun zümrütü var.
Bağırma bağırma bağırma.
iki tane zümrütüm var.
Kaçından anlarım.
Ne yapayım?
Dedim.
Bağırmayın.
Ben
Dedim abi.
Abi benim sesim gelmiyor mu?
Hayır.
bir şey soracağım. Ejderha yumurtası ne işe yarıyor?
Götümüze sokarız büyüyor.
Ona açtın mı?
Ben
<laughs> Ona açtın ve Ejderha Savaşı'nda bizim bir tane fazla ejderhamız olur. Ben dedim oğlum çocukta zümrüt var diye.
Kılıçlar. Evet,
Çünkü kaçış o kaçıştı.
zümrüte ne alınıyor?
Set, elmas set.
Bana verebilirsin mi? <laughs>
<laughs> Kaç tane zümrüt? 6 tane.
6 tane.
Dur. Daha ne alırım ben öyle?
hadi bu yatakların götümü açacağım.
Aa, 3 elmas. Ne?
Ahmet bir kırarım bak o yatağa.
Aa kırmızı gitmiş.
Hayır.
Öyle değil.
Zümrütler gitti. Zümrütler gitti.
Geri zekalı çocuk bu ya.
Abi yiyemiyorum ki. Düşüp duruyorum ben bu oyunda işte.
Demir atsanıza, demir atın, demir demir.
Minecraft'ta düşüyorum. Lan çaldı şerefsiz.
Demir atar mısınız?
Ne?
Yani bu izledim.
Oha oha hileye bak.
Hadi ses kapalı.
Bende sesler kapalı. Bende sesler kapalı.
Sarılar bitti.
O zaman.
Sarılar bitti.
Sarılar bitti mi? Sarıları al tamam. Sarılar bana çok şey gösterdi.
Helal, iki elmas olan var mı Beyz'de?
Silverfish bombası ne lan? Deneyeceğim.
Elleme elleme.
Panterin
Hiçbir işe yaramıyor.
Deneyeceğim.
Dene dene Muhammed'in üstüne at hatta onu.
Ben öyle bir manyak.
Oğlum hiçbir işe yaramıyor ya.
Abi şey yapsanıza. Üretici 2 level ya da 3 level
Bir
Yemin ediyorum
yaparız.
dakika abi.
manyağa bağladım ben mal.
Elmas vermediniz ki ya.
Amına.
Ben mal mıyım ya? Bu ne ya?
Şimdi deneyeceğim.
<laughs>
En büyük
Oğlum deneme deneme.
Abi yatağı görüyorsun değil mi?
niye?
Hani hani.
Deneme.
O da yeşil kardeşime yardım göndereceğim.
Hiçbir işe yaramıyor.
Yeşil.
Hiçbir işe yaramıyor.
Sessiz.
Bu ne ya?
Ahmet ağlar lan, ben aldım.
Hiçbir şey olmadı. Fiş çıkar falan sandım.
Oğlum hiçbir işe yaramıyor.
Geldi, yeşil geldi, yeşil geldi, yeşil geldi, yeşil geldi.
Nerede lan?
Arkada, arkada, arkada kırıyor, kırıyor, kırıyor. Lan yeşil var, yeşil var. Siz ne konuşuyorsunuz?
Nerede oğlum?
Nerede oğlum?
Gitti. Oğlum yeşil geldi bir tane.
Hani oğlum?
Üstü yeşil. Yok.
Ya kanka sikiyorsun ya.
Ananı disconnect attım.
Aa gelmiş lan çocuk, biliyor moruk.
Nerede lan?
Disconnect
Arkada hatta yukarıda. Dur
Tek
Çalma
onu.
yedi. <laughs> Çaldı.
ya. Vallahi bağlayacağım seni
<laughs>
attım yanlış.
kanka.
Vallahi çal.
Ya yanlışlıkla beyler disconnect attım.
Kafanı.
Hele.
Tamam geri gel.
Nasıl gelsin?
Gelemiyor mu?
Hayır.
Çık Ahmet oyundan. Çıkalım hadi oyundan.
Burayı terk et.
Ahmet gittiyse kaybettik.
Yayın açtım ya, sıkıldım hadi.
Derhal burayı terk. Kanka, çok yükselme. Ha, hızlı yüksel Mustafa.
Başka oyuna mı girsek bundan sonra?
Oğlum hızlı yüksel. Arkanda adam var. Arkanda adam var.
O yatağı kıramazlar. O yatağı kıramazlar.
Bok kıramazlar, kırıldı yatak. Sen kıramazlar dediğin an kırdılar. Ben de öldüm.
<laughs> Dedikten sonra kırıldı.
Oğlum çocuk yatağı kıramazlar dediği anda kırıldı. Sen nasıl bir cenabetsin ya?
Kanka vallahi senin cenabet.
Çocuk harbi cenabet çıktı lan. Yatağı kıramazsa dedi. Yatak yükseldi.
Yemin ediyorum yatağı kıramazlar dediği gibi kırıldık ya.
<laughs> Aynen ya Allah.
Mustafa burayı başa koymalısın kanka.
Tamam.
Kanka
Sarı yeşile geliyor arkadaşlar. Bugün de vuramıyoruz. İnternet kastı. Ha 30 MS var. Nasıl kasıyor?
sen neredesin ama? <laughs> Nasıl sıkıyor bak bak. Kolsuz.
Salak pink var pink.
Ya git ağlama ya.
Koş git base'e. Oğlum böyle base mi lan? Var mı lan? Böyle base mi olur?
Bir de bizim bize baksana.
<laughs> Bizim base'e bak.
Kanka senin gittiğin yerden adam geliyor. Hem de iki kişi. Ama bir saat.
Bu arada bence kaybettik aga. Yani oğlum base'ini yükselttim.
Oo Musti.
Oğlum kaç tane şey lan bu adamda?
Sarıları kırarsın bu arada 3 atış topunu. Hatta ne 3 2.
Yatak kırmıyor ki şey.
Keskin kılıcı açmam lazım.
Yatak kırıyor mu lan?
Bitti mi? Oyun bitti mi?
Kırıyor.
Ben de.
Yatak kırmıyor da yünle şey kırıyor.
Oyun bitti mi?
Bitmedi.
Hayır.
Bittiğinde haber verin böyle.
Şuradan düşersem videoyu bitiriyorum.
Musti
Koymuyorum.
çocuğun hatırına bir el egg var geçelim.
Aynen bas seviyorum ben ya.
<sighs> Tamam hadi Mustafa videoyu tekrar başlat. Arkanda sarı var. Alır o seni.
<laughs>
<laughs>
Çok şerefsizim ya.
Ben sana sövmezse ben bir şey bilmiyorum.
Koş koş koş, yatak kır, yatak kır, koş.
Sana sövmezse ben bir şey bilmiyorum.
Ne yapmazsam?
Geliyor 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 geliyor.
Hiçbir şey yapmadan, hiçbir şey yapmadan geliyor. Sadece tahta kılıcı var.
Pus oraya pus oraya pus oraya.
Tahta kılıcı var. Tahta kılıcı var. Hiçbir şey yok.
Aldım aldım aldım.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Git yatak
<laughs>
Bırak bırak.
kır, yatak. Git yatak kır, yatak kimseyi korumuyor.
Hayır hayır.
Yatak kimseyi korumuyor. Yatak kimseyi korumuyor. Oğlum yatak.
Başlasaydın alırdın ya.
Ya aman siktir. Ben güçlendirecek ananız.
<laughs>
<laughs> Ağır noob bu arada. Elmas da bura atmış eyvallah. <laughs>
Yiyebilir miyim hadi?
Zekalı ya.
Hadi lan.
Bekler misin Ahmetciğim?
Abi biri geliyor abi. Abi biri geliyor. Ananı alacak bu bence.
Dedim oğlum.
Kanka birisi geliyor, birisi geliyor. Hem de elma, demir kılıcı var. Soldan. Senin sağından. Soldan da bir yeşil geliyor.
Hepinizi alacak lan. Hepsi alsın.
Musti sıkıştın kanka.
Abi senin şom ağzını. Abi çocuk diyor ki yatağı kimse kıramaz.
<laughs>
<laughs> Sonunda yatağını.
Evet tamam yüksel artık. Ha aldın onu aldın.
Sizin yüzünüz.
Golden Apple'ı yükseliyorsun.
Oğlum şom ağzını açmayacaktın kanka.
Buraya tarih yazacağım oğlum.
Kanka, sarıları kırarsın. Bir kişi var.
Sen Tom.
Dur buraya tarih yazacağım ben.
O da sana geliyor. O da <laughs> Çocuk önümde düştü.
Tarih yazacağım, iyi izleyin.
Bok geldi.
Abi oğlum git şey yapsana ya. Sarı base kırsana. Bu arada niye şeyler yeşillerle sarılar birbirine girmiyor?
Ne girmiyorlar oğlum sabahtan beri vs atıyorlar.
Tarih yazacağım buraya.
Musti gitsen alırsın lan.
<laughs> Yazıyor mu? Sonra oraya şey eklesene, tarih yazısı eklesene o videonun sarıda.
Bak tarih yazıyorum.
Tarih yazacaksın değil mi çete şerefsiz? Biliyorum var. Hadi.
<laughs> Abi ya.
Tarih yazma da demezsiniz ha.
Hadi.
Şa.
Hadi.
<laughs>
2010 değil ama sen yine bilirsin. Bir de 11. ayın 5'i de değil.
Oğlum Acele 2 mi var bizde? Bir şey diyeceğim. Acele 2 varsa biz ağzına şey yaparız oğlum oyunun.
Kanka aldın ya.
Ananı sikeyim, bok aldım obsidyen adamlar.
Kanka arka tarafı kapatamamış.
<laughs>
Arka tarafı kapatamamış bak. Arka tarafı kapatamamış.
Üç kişinin arasına gideyim öleyim değil mi? Ma.
Mal obsidyen olmasa kıracağım sanki kişinin arası.
Evet arka taraf açık, arka taraf açık kırarsın. Arka taraf açık kırarsın.
Kanka yeşil geliyor, yeşil geliyor, yeşil
Bitti mi artık?
Hop koydular.
geliyor.
Aa, şimdi bittiler.
Arkandan da sarı geliyor. Arkandan da sarı geliyor. Arkandan sarı geliyor. Geldi öldü.
Tamam şunu atayım.
<laughs>
Oğlum canlı
Ben senin
Kanka nasıl attım ve
Ya sektir git ya.